Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Çetin Tatar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz insan bir dini tanımadan, İslami mesela tanımadan sorumluluk var mıdır yok mudur?
Şimdi alimler bu konuda şöyle diyor. E, üç sınıf insan vardır. Bir kısmına İslamiyet tam gitmiş, tam anlatılmış. Onlar tam mesuldür. Bir kısmına hiç gitmemiş, onlar mesul değil. Bir kısmına da İslamiyet gitmiş, anlatılmış ama yanlış anlatılmış. Bu da sorumlu olmuyor. Çünkü gerçek İslamiyet kendisine ulaşmamış. Ancak şu an Avrupa gündeminde ya da dünyanın değişik yerlerinde birçok bilim adamı, araştırmacı böyle araştırdıktan sonra Müslüman olmuşlar. Hatta bizden çok daha fazla İslamiyet'i yaşamışlar, yaşatmaya çalışmışlar, İslamiyet'e hizmet etmişler. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Allah indinde insanların en iyisi kimdir? Şöyle demiş, malıyla, canıyla din için çalışandır, din için cihad edendir. Şimdi ben bunlardan birkaç örnek vereceğim. Ee, İşaret-i İcaz adlı tefsirde faydalandık. Ee, şöyle bir başlık var. Ecnebi filozofların Kur'an'ı tasdiklerine dair şehadetleri. Yani Avrupa'daki araştırmacıların, bilim adamlarının Kur'an'ı tasdiklerine dair şehadetleri, görüşleri, düşüncelerini izah ediyor. Bunlardan bir tanesi de Prens Bismarck'ın beyanatıyla başlıyor. Şöyle diyor, sana muasır bir vücut olamadığımdan müteessirim ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Sana muasır bir vücut olamadığımdan müteessirim. Ve şöyle devam ediyor, muhtelif demirlerde beşeriyeti yani insanlığı idare etmek için taraf-ı lahutiden yani Allah tarafından geldiği iddia olunan bütün münzel semavi kitapları tam ve etrafıyla tetkik ettimse de tahrif olundukları için yani bozuldukları için hiçbirisinde aradığım hikmet ve tam isabeti göremedim diyor. Bu kanunlar değil bir cemiyet, bir hane halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Lakin Muhammedilerin aleyhissalatü vesselam Kur'an'ı bu kayıttan azadedir. Ben diyor Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Yani her cihetten araştırdım. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Ben Kur'an'ı her cihetle tetkik ettim, araştırdım. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Muhammedilerin aleyhissalatü vesselam yani Hazreti Muhammed'e tabi olanların düşmanları bu kitap Muhammed'in zade hitabı olduğunu iddia ediyorlarsa da en mükemmel hatta En mütekamil bir dimağdan böyle bir harikanın zuhurunu iddia etmek, hakikatlara göz kaparak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder ki bu da ilim ve hikmetle kabili telif değildir diyor. Yani bunun da ilimle, hikmetle anlaşılması mümkün değildir. Ben şunu iddia ediyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mümtaz bir kuvvettir. Destgah-ı kudretin, yani kudret elinin böyle ikinci bir vücudu imkan sahasına getirmesi ihtimalden uzaktır diyor. Ve devam ediyor, diyor ki Prens Bismarck, sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim. Sana muasır, yani seni aslında yaşamadığım için sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, muallimi ve naşiri olduğun bu kitap senin değildir diyor. Muallimi olduğun ve naşiri olduğun, yani neşrettiğin, insanlara anlattığın bu kitap senin değildir, o lahutidir. Yani Allah tarafından gelmiştir, ilahidir. Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek mevzu ilimlerin buttanını ileri sürme kadar gülünçtür. Bunun için beşeriyet, yani insanlık, insanlık alemi senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş. Bunun için diyor beşeriyet senin gibi mümtaz, yani eşsiz mükemmel bir kudreti bir defa görmüş. Bundan sonra göremeyecektir. Ben huzuru mehabetinde kemali hürmetle eğilirim demiş Prens Bismarck. Ben huzuru mehabetine, yani yüce huzurunda kemali hürmetle eğilirim diyerek saygısını, saygınlığını ifade etmiştir. Yine bir örnek daha verelim. Meşhur muharrir, yani araştırmacı, müsteşrik edebiyat-ı Arabiye mütehassıs, yani Arapça ilimlerinde mütehassıs ve Kur'an-ı Kerim'in mütercimi Doktor Mur şöyle diyor. Bizans Hristiyanlarını içine düştükleri batıl itikatlar girivesinden ancak Arabistan'ın Hira Dağı'nda yükselen ses kurtarabilmiştir. İlahi kelimeyi en ulvi makama yükselten ses bu ses idi. Fakat Rumlar bu sesi dinleyememişlerdi. Bu ses insanlara en temiz, en doğru dini talim ediyor diyor. Yani İslam'ın sesine dikkat çekiyor. Bu ses diyor insanlara en temiz, en doğru dini talim ediyordu. O yüksek din ki onun hakkında Gundo Fires gibi muhakkik bir fazıl şu sözleri pek haklı olarak söylüyor. Bu dinde mukaddes sular, şan-ı teberrük eşya, esnam ve azizler yahut da a'mal-i salihadan mücerret imanı müfit tanıyan akideler yahut sekerat-ı mevt esnasında nedametin, yani pişmanlığın bir fayda vereceğini ifade eden sözler yahut başkaları tarafından vuku bulacak dua ve niyazların günahkarları kurtaracağına dair ifadeler yoktur. Çünkü bu gibi akideler onları kabul edenleri alçaltmıştır. Yani demek bir insan <coughs> Yunus suresi yüz birinci ayette de Yüce Allah bu konuya dikkatimizi çekiyor. قُلْ اِنْظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِ الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. Yüce Allah şöyle buyuruyor: göklerde ve yerde ne var bir bakın ama inanmayan kavme deliller ve uyarmalar fayda etmez. Yani isterse İslam memleketinde yaşasın ya da isterse herhangi bir yabancı Müslüman olmayan bir memlekette yaşasın. Ayette diyor: "Kul inzuru mâzâ fis semâvâti vel ard ve mâ tugnil âyâtu ven nuzur an kavmi la yu'minun." Göklerde ve yerde ne var bir bakın ama inanmayan kavme deliller ve uyarmalar fayda vermez diyor. Teşekkür ederim.
Evet. Yani kısacası insan nerede yaşadığı önemli değil, onu idrak etmek önemlidir. Kendi kendisi araştıracak.
Tabii, tabii şimdi Yüce Allah zaten her insana,
O zaman Allah'ı Allah'ı bulmak, e, dini bulmak gibidir o zaman. Mesela bir insan Allah'ın tekliğine inanıyorsa, İslamiyet'i tanımasa bile kurtara, kurtulma ihtimali var.
evet. E zaten Allah'ı bulması için, gerçek dini bulması için Allah-u Teala ona akıl düşünce mekanizması vermiş. Yani akılla bulacak, eliyle ayağıyla değil. Ki gerçek manada mesela Reca Karudi, e, Fransa Komünist Partisi'nin e, ileri gelenlerinden birisiydi. E, bütün fikirlerde, bütün düşüncelerde, ideolojilerde araştırması oldu. Sosyalizmi, komünizmi araştırdı ama en son şu kelimeyi kullandı: Ben bütün sorularımın cevabını İslam'da buldum. Yani şöyle tarif edeyim. Güneş ışığında hiçbir kusur bulamazsın. Bütün insanlara yeterdir. İslam da ikinci güneştir. Bütün insanlığa yeterdir. Ama eğer o insan araştırmıyorsa, yerinde oturuyorsa, o insanın gerçeği bulması mümkün değil. İsterse İslam memleketinde olsun, isterse caminin içinde olsun. Evi yine fark etmez.
O da kişiye göre değişir o zaman.
Tabii.
Aa, tamam. Teşekkürler hocam. Allah razı olsun.